Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Yelda Hanım.
Hoş buldum.
Neler yapıyorsunuz?
İstanbul Üniversitesi'nde ekonomi okuyorum. Öğrenciyim şu anda.
Çok güzel.
Ee, birinci sınıfım daha çok yeni.
Kaçıncı sınıf? Aa, daha yeni.
<laughs> Evet, çok yeni daha.
Çok güzel. Peki.
Öyle e, okula gidiyorum, okuyorum. E, aynı zamanda da işte kendimi geliştirmek için e, okulla ilgili hep çalışmalarımı yapıyorum.
Heh.
Yani şu an başka hiçbir şeyle ilgilenmiyorum açıkçası.
Çok güzel.
Öyle.
Peki ders dışında ilgili, şu an yok ama ilgilendiğiniz başka neler var?
E, var, voleybolla ilgilendim ama e, böyle resmi bir yer...
Ne olarak? File olarak falan. Nasıl?
<laughs> Yok.
İlgilenmek ne demek voleybol?
Ya şöyle, lise zaten liseden yeni mezun oldum. Lisede oynuyordum.
Ah ne güzel.
Ama şu an tabii üniversiteye başlayınca öyle devam etmedim.
Vardır ama kesin üniversitenin bir voleybol bir şeysi, takımı, kulübü bir şey.
Tabii var. Evet var. Takımı da var. Hı hı, var.
Belki girersiniz oraya da.
İnşallah.
İnşallah. Peki spor dışında
Spor dışında yani böyle genel bu şekilde yani <laughs> şu an çok daha yaptığım farklı bir şey yok açıkçası.
genel. Çok güzel. <laughs> Tamam. Peki kelimelerle aranız nasıl?
Kelimelerle aram televizyonda izlerken çok iyi.
Evet.
Zaten o şekilde katılmaya karar verdim ama bazen de böyle şaşırtıcı bir şey, şaşırtıcı bir şekilde böyle hiç bilemiyorum.
Evet. Evet.
Ya öyle de olabilirim. Tamamen şu an.
Az önce Berrak Hanım'ın başına geldiği gibi diyorsunuz.
Evet, yani tabii, evet.
Evet, olabilir ama önemli değil. Ben elimden geleni yapacağım.
Biliyorum.
Merak etmeyin. Bence hallederiz.
Evet, rahatım o konuda, şeyim yok.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Peki. Bir puan hayaliniz var mı?
Yok, hiçbir puan hayalim yok.
Hiç.
Tamamen zaten kendimin kaç puan yapabileceğimi görmek için geldim.
Çok iyi.
O yüzden.
Harika. O zaman başlayalım mı ufak ufak?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Bir şeyi elde etmek için duyulan kuvvetli istek.
Hmm, harf alayım.
Verelim efendim. I.
Harf alayım.
Verelim. S. Bir şeyi elde etmek için duyulan kuvvetli istek. Mesela çok başarmak için çok hırs doğru cevap.
Hırs.
Efendim dört harflerle devam ediyoruz. Bir zarf sormaya karar vermiş editör. Editör bizi zarflıyor. Bakalım. Bir kez daha yine anlamına gelen bir söz.
Harf alayım.
Verelim efendim bir tane. G. Y, heh.
Yine.
Ne?
Yine. Gene. Gene.
Gene doğru cevap.
<laughs>
Beş harflilerdeyiz. Ee, kısmen gastronomiden geliyormuş. Ee, editör yavaştan acıkmaya başladı demek bu sevgili izleyenler. Bakalım ne sordu. Ekmekle karın doyurmak gerektiğinde ekmeğe eşlik eden peynir, zeytin, helva gibi yiyeceklere verilen ad.
Çeşni.
Çeşni değil. Ee, yanına nokta nokta etmek.
Meze değil.
Değil.
İlave.
Değil.
Eklemek.
Gibi bir şey.
<laughs> Ekler. <laughs>
Değil. Ee, e, aslında e, şimdi peyniri yanına no, soğan nokta nokta ettim denir.
Ha. Pivaz.
Değil. Aklınıza gelen her kelimeyi söyledim, bir onu söylemediniz.
Pivaz. E, hı hı.
Mesela ekleme dediniz ya. Ekleme, eklemek yerine mesela e, eklemede bulunmak demeyiz de başka değil, hiç öyle bir şey değil.
Ekici. Ek, ekim. Ek, evet.
Patladığımız yere bakın sevgili izleyenler. Ee, aslında yanına, ekmeğin yanına katık edilir.
Ekmek. Ekme, ek, ekmek, tuz. <laughs> Katık. Aa, ben bunu bilemezdim bu arada.
Bilemezdiniz.
Evet.
Hiç sorun değil. Keşke gaza gelip basmasaydınız.
Ya işte süreyi düzgün kullan.
Üzgün alkış yedik durup dururken ama başta yemekte hiçbir sakınca yok.
Evet.
Merak etmeyin. Ee, sonda yiyince kötü oluyor. O yüzden şimdi patlayacaksa burada patlama en temiz. Nazarı attık üzerimizden.
Buradan attık artık.
Sonrasına bakacağız. Efendim beş harflerdeyiz. Yapım eki almış bir kelime soruyoruz şimdi. Arapça kökenliymiş. Gelsin bakalım. Üstü kapalı, örtülü söz veya davranışı bildiren bir sıfat. Üstü kapalı verelim efendim.
Harf alayım.
İ.
Harf alayım.
Verdik bir tane daha.
İmece.
Değil.
İm, hmm,
Ee, şey gibi benim, benimle net konuş, öyle nokta nokta konuş.
ima, imalı, ima.
Evet.
İma, imalı.
Ne? İmalı doğru cevap. Efendim altı harflerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük. Cart diyebileceğiz bence. Gelsin bakalım. Kadınların genellikle başlarının arkasına taktıkları ek saç.
Peruk, e, kaynak.
Değil. Değil.
Peruk, kaynak, eksaç.
Hayır hayır başka bir şey diyoruz ona.
Nasıl yani?
Mesela koyunların nesi olur?
<laughs> Ha, yün.
Hayır işte ona baş...
Şey.
Ayıların nesi olur?
E, tüy, yün nasıl yani bere.
Değil. Hmm.
Hmm, koyun, güt, gütmek.
Koyun dedim editörcüm. Koyunların bir daha değil. Yok işte. E, yani kelimeyi bölüyorum sizin için. Duvara asılır ya, Allah korusun. Ay pis pis şeyler söylüyoruz.
Ha, sular asılır. Hmm, kadınların başlarının arkasına taktıkları ek saç.
Evet aslında perukta başka bir şey diyoruz.
Peruk, tamam. Kaynak, peruk, ek başka ne takıyorlar ki?
Değil efendim.
<laughs> Bilmiyorum.
Ee, aslında işte şey takıyorlar, postiş takıyorlar.
Bilmiyorum.
Postişi bilmiyordunuz.
Bilmiyorum. <laughs> Maalesef.
Altın bilezik ve Berrak Hanım'ın kem gözleri. Bunun nedeni bu.
Daha belli olmaz.
Aynen belli olmadı. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Emin değilseniz o kadar basmayın ya.
Ya süreyi sürekli süreyi mantıklı kullanmaya odaklandım açıkçası.
Boş verin süreyi ya. Ben size yardımcı olacağım süre konusunda.
Tamam, daha artık dikkat edeceğim.
Hiç aynen harf alın. Öyle emin değilseniz basmayın.
Ya ben bir an peruk ve e, şeyden çok emin olduğum için takma
Peruk şimdi altı harfli ya zaten, peruk harf olarak da sığmıyor.
Evet.
O yüzden zaten. Mesela aklınıza geldiyse harfi sayabilirsiniz.
Hı hı.
Ben oturuyorsa belki gaza gelin ama hani yani laps peruk zaten beş harfli olmadı yani o.
Bir daha yapmayacağım.
Aynen.
Şimdi alt harflerle devam ediyoruz. Çocuk dilinden geliyormuş. Bakalım editörümüz acaba ne şaka yaptı bize. Gelsin bakalım. Küçük çocuk dilinde ördek. Ördeğe ne der çocuklar?
Ördek.
Çok güzel söylediniz.
Nedeni? E, harf alayım ben en iyisi.
Harf aldık.
Hı hı.
V.
Vak vak.
Vak vak doğru cevap. Hay çok şükür. Kırdık şeytanın bacağını. Fransızca kökenli bir sözcük geliyor, yedi harfli.
Tamam.
Gelsin bakalım. Siyasi otoritenin genellikle miras yoluyla bir kişinin üzerinde toplandığı rejim.
Miras yoluyla e, feodalite değil, ay pardon, e, şey, biliyorum.
Değil. Değil. Daha, evet bildiğinize eminim. Daha yönetim biçimi gibi düşünün.
Harf alayım.
Verelim bir tane. Babadan oğula geçiyor.
Monarşi.
Monarşi doğru cevap. Monarşi doğru cevap. Yarışmanın ortasındayız şu an. sekiz yüz puanımız var.
Çok az.
E çünkü iki kere patladık ama bu önemli değil. Ee, önümüzdeki yedi soruyu doğru cevaplarsak altı bin dokuz yüz puan alabiliriz. Ki bu bizi finale taşıma ihtimali olan bir puan.
Umarım bakalım.
Hadi inşallah.
Artık harf alıp durdurmaya <laughs> odaklanacağım. Şey yapmak için.
Tamam. Ben, yani süreyi, süre konusunda endişelenmeyin.
Tamam.
iki dakika on dokuz saniyemiz var. Her şeye yeter o süre.
Tamam.
Tamam. yedi harflerdeyiz yine. Türkçe kökenli bir kelime geliyor. Tek kelime yine. Gelsin bakalım. Okul çocuğu, talebe.
Öğrenci.
Öğrenci doğru cevap.
Öğrenci.
sekiz harflerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevap isteyeceğiz şimdi. Bakalım soruya. Masallarda olağanüstü irilikte olan dişi yaratık.
E, dilber böyle olağanüstü dev.
Değil. O inci tanelerinde. Ne?
E, dev.
De evet.
Deve, deve, e, deve kadın.
O, dişi yaratık
Dev kadın.
gibi bir şey.
E, dev, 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 <laughs> deve bayan kadın.
De, çocuğu varsa mesela.
Dev anne. Dev anne.
Allah be!
<laughs> Dev, <laughs> dev hanım.
<laughs> Yelda.
Dev hanım, dev anne, dev.
Dev. Dur sakin.
Tamam, dev.
Ha.
Dev.
Çocuğu olan kadın.
Dev annesi.
Ha, onu şimdi sığdırın. Bir harf fazla söylüyorsunuz.
Dev anne, dev, dev anası, dev anası.
Yo, ha, dev anası doğru cevap.
Tamam.
Olaylar karıştı burada. Yelda Hanım bilekliğini falan dağıttı sevgili izleyenler. Burada çok büyük stres var şu an. Efendim sekiz harflerle devam ediyoruz. Mastarla biten bir cevap isteyeceğiz. Gelsin bakalım. Hayvanları beslemek anlamına gelen bir eylem. Çok basit düşünün.
E, gütmek, bes, beslemek zaten var.
Mesela kuşunuz var diyelim ki kuşa, kuşu nasıl be, ne deriz?
Hı hı. Kuşum.
Beslemek demeyiz de kuş beslemek.
K- e, kırıntı gibi nasıl beslemek?
Ne veririz kuşa?
Bak. Yem.
Heh.
Heh, yemlemek. Yemlemek.
Yemlemek doğru cevap.
Dokuz harflilerdeyiz. Tek kelime yoksunluk eki almış. Bakalım yazık bunun nesi yok acaba? Tadı güzel olmayan.
Lezzetsiz.
Lezzetsiz doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz. Birleşik bir kelime mastarla bitiyor. Arapça, Türkçe kökenli falanlar filanlar. İki kelime. Gelsin bakalım.
İki kelime, tamamdır.
Bir şeyin ve kimsenin akıl almaz bir biçimde ortadan kaybolması.
Aniden, birdenbire kaybolması gibi bir şey mi?
Sakin evet, gibi bir şey.
Bir şey ortadan kaybolmak.
Ee,
Ortadan gitmek.
şi harf alın.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. R.
Harf alayım.
Aldık. Şimdi bu birleşik kelime iki kelime gibi düşünün. Evet. Alın bir tane daha.
Ka harf alayım, evet.
Aldık efendim bir tane. Hah, güzel yerden geldi o.
Kar olmak. Kar, kar olmak.
Ne? Yok. Ama bu şey ya bu e, nasıl? E, kaybolma ya bu.
Var olmak. Hı hı. Kaybolmaksa giz olmak.
Mesela yok. Bir harf daha mı?
Harf alayım, evet.
Aldık bir tane daha. O ama yapay zeka.
Olmak, sonu olmak ama başını bir türlü.
Evet.
Giz olmak, bar olmak, bar olmak.
Değil. Ne olma? Hayır hayır değil. Aldım bir tane daha.
Bar olmak, harf alayım, <laughs> evet.
Aldık bir tane daha harf aldık. Hah.
Sır olmak ya, o.
Sır olmak doğru cevap. On harflere geçtik. Ee, kelime tekrarı olan bir ikileme soruyoruz şimdi.
İkileme.
Aynen aynı kelime tekrar ediyor.
Tamam.
Gelsin bakalım soru. Akarsu, dere ve nehirlerin yüksek ve sürekli olan çıkardıkları sesi anlatan bir ikileme.
Şırıl şırıl. Şırıl şırıl.
Başka, daha büyük.
Gır, e, gırıl gırıl gırıl.
Ha? O, o değil kelime tabii o.
E, tamam. Tamam, gür, gür gür.
Ha? E, demin ha?
Tamam da gürül gürül.
Gürül gürül.
Gürül gürül, <laughs> evet. Gürül gürül.
Doğru cevap. Gırıl gırıl mı? <laughs> Yelda Hanım.
Heyecandan oluyor normalde, olmaz böyle bir şey.
Aynen aynen. On harflerle devam ediyoruz ki son soru geliyor şimdi.
Son son.
Bakalım iki kelime.
İki kelime.
Evet.
Kökeni belli.
Ee, kökenini ne yapacaksınız?
Tamam, o gerek yok.
Allah aşkına Yelda Hanım.
Tamam.
İki harfli mastarla bitiyor.
Tamam.
Önemli değil yani kökeni. Bir yardımı olmayacak. Gelsin bakalım. Bir konuyu yazı durumuna getirme. Yazıyla anlatma.
Ee, şey, e, bu şey, resim, şey etmek.
Değil. Süre, harf alın.
Harf alayım.
Aldık.
Basayım.
Artık.
Ee, şey, bunu şey yapıyoruz. Ee, K,
Bir saniye. Ee, yazıyla anlatma. Bir konuyu yazı durumuna getirme. Ya, değil.
kayıt, kayıt, kaydetmek.
Yazı gibi yani bir nevi öyle ama.
Kaleme almak.
Kale ne?
Kalem almak. Kaleme almak.
İki, e, doğru iki harfli mastar yalnız.
Kalem alma.
Yok doğru. Deminkisini söyleyin deminkini.
Bunu. Kalem almak.
Hayır kalem almak değil.
Kalem alma.
Hayır demin...
Kaleme alma.
Aha kaleme alma doğru cevap.
<laughs> Aa, burada gitseydi yani artık çok sinirlenirdim kendime.
Oh be çok şükür.
Gerçekten o.
<laughs>
<laughs> Ne yaptım ben?
Yelda Hanım altı bin üç yüz puan aldınız.
İyiydi.
Gerçekten başta bir patladık bir iki ama sonra topladık bana sorarsanız.
Patlamasam çok daha iyi olabilir.
Harf alsaydınız patlamıyordunuz.
Ben hep böyle.
Ya <laughs> hep böyle derken hep mi harf almayı unutuyorsunuz?
Yapacak bir şey yok. Ya böyle çok e, aniden panik halinde düşünmeden hareket etme çok bende olduğu için öyle oldu.
Butona basıyorsunuz. Çok güzel. Bence gayet iyi. Çok gençsiniz zaten.
Evet.
Bence böyle olmasında hiçbir sakınca yok. Gayet de güzel bir puan aldınız bana sorarsanız.
Ay çok teşekkür ederim.
İki kere patlamış olmamıza rağmen altı bin üç yüz gerçekten iyi bir puan.
Hı hı.
Şimdi biri altı bin üç yüz puanı geçene kadar gün birincimiz sizsiniz Yelda Hanım. Havasını atabileceğiniz en azından bir süreniz var.
Evet. Evet.
<laughs> Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Hanımlar beyler, Yelda Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve üçüncü yarışmacımız geliyor.